Efendim herkese yeniden merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bu hafta sizlere çok ama çok önemli şeyler anlatıyor olacağım. iki bin yirmi birin son güneş tutulmasına gelmiş bulunuyoruz. Neşeli bir süreç aslına bakarsanız. yirmi dokuz Kasım beş Aralık'ta bizleri neler bekliyor? Çok dolu bir haftaya giriyoruz. Bence hemen başlayalım. Efendim her hafta <laughs> olduğu gibi bu hafta da ayın süreciyle başlayacağım. Şimdi ay Başak'ta ve boşlukta başlıyoruz. Demek ki angaryası geniş, sağlık ve mükemmelliyetçiliğin ön planda olduğu koşturmacalı bir hafta. Ama ne yaptım ne yapmadım diye böyle çok hızlı da geçebilecek bir hafta. Çünkü ay boşlukta başlıyoruz. Dolayısıyla biraz böyle sallapati geçebilir benim deyimimle. Ve cumartesi günü bir güneş tutulmamız var. Yay burcunun on iki derecesinde. Öncelikle ondan bahsedeceğim size. Ee, hemen karşımdaki tutulmaya baktığımda cumartesi on kırk ikide on iki derece Yay burcunda Merküryen bir güneş tutulması var arkadaşlar. Uzunca bir süredir bu yay ikizlerdeki olan, e, ay düğümleri bize bir şeyler anlatmaya çalıştı. Hepimiz hayatlarımızda önemli bir girişim yapmaya çalıştık. Bazılarınız yaptı, bazılarınız yapamadı. Bu son vuruş olacak. E, büyük bir ihtimalle artık bundan sonra hayata karşı bir girişim, bir hedef belirleyecek ve buna göre ilerleyeceksiniz. Çünkü bu tutulma önümüzdeki bir seneyi etkiliyor. Çünkü güneş tutulmalarıyla ay tutulmaları farklıdır arkadaşlar. Biliyorum istiyorsunuz ay tutulmalarıyla da ilgili, hatta tutulmalarla ilgili de bir eğitim videosu çekeceğim. Yakında takipte kalın. Ee, orada da detaylı anlatıyor olurum. E, bu bir sene zarfında beklediğiniz, e, hayata geçirmek istediğiniz girişimlerle ilgili destekleniyorsunuz aslına bakarsanız. Sadece bazı püf noktaları var, onlara değineceğim. Açılarından bahsedeceğim birazdan. E, fazla iyilik bazen kör edebiliyor. E, gereksiz girişimler de yapabiliyoruz tabii ki. Bunlara dikkat ettikten sonra gayet olumlu ve güzel olacağını düşünüyorum. Merküryen bu tutulma arkadaşlar özellikle kardeşler alanını, yakın çevreyi, iletişimi, kısa seyahatleri, e, ticareti, deniz aşırı ticareti aslına bakarsanız ön plana getirecek. Yay burcu teması olduğu için uluslararası şirketler, reklam, medya, T V, e, işte sosyal medya alanı, bu gibi konular ön planda olacak, ticaret ön planda olacak diyebilirim. E, hatta bizi de Türkiye olarak biraz sağlık alanında etkiliyor. E, daha fazla kamu sektörü, ordu, e, çalışanlarımız e, ve askeri bazı girişimlerin olacağını düşünüyorum bu hafta ya da askerlikle ilgili, kamu sektörüyle ilgili yeni kararlar, yeni hukuksal kararlar alacağını, alınacağını düşünüyorum. Çünkü hafta geneline geldiğimde anlatacağım ama e, bu hafta Güneş ve Merkür Antares dediğimiz bir sabit yıldızla kavuşuyor arkadaşlar. E, Yay burcunun kraliyet yıldızlarından bir tanesi. Dolayısıyla çok fazla böyle şey getirebilir, e, cahil cesareti getirebilir. Hatta e, Antares bizim Azrail'le alakalıdır arkadaşlar. E, dolayısıyla bazı şeylerin cezasını ödediğimiz süreçleri de anlatabilir. E, yani bu süreçte çok fazla e, bıçaklı yaralanmalar, e, ateşli yaralanmalar, e, çok fazla liderlerle ilgili özellikle öfke patlamaları, e, gereksiz çıkışlar görülebilir. Bazı şeylerin hesabının kesileceği bir süreçtir diye yorum yapabiliriz aslına bakarsanız. Bakıyorum başka ne var bu haritada? Pardon, bu başka bir harita. Bu haritanın genelinde Venüs-Plüto kavuşumu var yükselende. Demek ekonomiyle ilgili de sıkışacağımız bir süreç. Değişim dönüşüm var. Biliyoruz zaten hani dolar aldı başını gitti. Gerçekten ekonomi çok felaket bir sürece gidiyor. Çünkü hani algolit bir ay tutulması vardı. Söyledik zaten. Güney ay düğümleri e, Akrep ve Boğa aksına geçtiği zaman bu deneyimleri hep ediniyoruz. E, umarım sonucumuz güzel olacak. Umarım sağlıkla ve sıhhatle çıkacağız bu yoldan da diye düşünüyorum. Bunun haricinde arkadaşlar güneş tutulması Uranüs yüz elliliği var. Yani bu hiç bilmeyenler için böyle ani, beklenmedik, sıra dışı, özellikle kaza açısıdır. Dikkat etmek gerekiyor. Yolculuklara ekstra dikkat edin. Bu süreçte böyle durumlar meydana getirebilir. Bunun dışında Jüpiter'le destekli bir açısı var. Yine bizi destekleyecek bir durum. Fakat Neptün'le kare açısı olduğu için de arkadaşlar diyor ki çok fazla hani Don Kişot gibi rüzgara karşı savaşma. Yani görebildiğin hedeflere ilerle. Çok fazla abartılı düşünüp de yapamayacağın sözler verme. Yani büyük düşünün, büyük hedefleriniz olsun ama yaptığınızın altını iki kere kontrol edin. Hani Yay burcu fazla iyimserlik verdiği için bazen bu anlamda sıkıntılar olabiliyor. Sonradan hayal kırıklıkları oluşabiliyor. Genel olarak bu etkiler var arkadaşlar. Yani büyük bir ihtimalle Türkiye genelinde de e, yabancı ülkelerle ilişkilerimiz, e, çünkü bu e, tutulmanın yeni ayı Venüs ve Plüto kavuşumu Türkiye'nin yedinci evine denk geliyor. Dolayısıyla diğer ülkelerle olan bağlantımız, açık düşmanlıklar, özellikle deniz aşırı konular, yani denizlerle ilgili konular, orduyla ilgili bazı gelişmeler olacak diye düşünüyorum. Ama onun dışında genel anlamda, bireysel anlamda güzel etkileri de olacak destekli açılarımız da var. Satürn Uranüs'ten de bahsettim. Hepimizin böyle bireyselliğimizi ilan ettiği, toplumsal olarak ayaklanmaların ortaya çıkacağı, özellikle yirmi dört Aralık'a kadar bunların pik noktaya geleceği bir sürece de giriyoruz. Bunları da göz ardı edemeyiz tabii ki. Haftanın geneline baktığımda arkadaşlar başka bir şey kaçırdım mı diye bakmak istiyorum. Haftanın genelinde Ay Başak Burcu'nda başlıyoruz ve pazartesi günü çok güzel bir Güneş-Merkür kavuşumumuz var. Yay Burcu'nun yedi derecesinde. Ee, sizin haritalarınızda da hangi eve düşüyor diye yükselen burçlarınıza göre bakabilirsiniz. Çünkü Yay Burcu'ndaki tutulmayla aynı eve düşecek. O yüzden birazdan yükselen burçlarınızı anlatacağım. Pür dikkat beni dinleyin.
Dilek, dua ve yazı çalışmaları için çok güzeldir. Merkür yayda zararlıdır ama büyük düşünmek, hedef edinmek, e, neler yapabilirim diye hayal kurmak için gerçekten çok güzel bir süreç. Hatta salı günü de e, bunu destekleyen bir açı var. E, Güneş Satürn desteği var. Salı çarşamba etkili. Merkür Satürn desteği var. Dolayısıyla pazartesi ve salı keza güzel geçecek. Yani sizin dilekleriniz, hayalleriniz için savaşacağınız ve bunları hayata geçirebileceğiniz, bunlar için iletişim kurabileceğiniz, destek alabileceğiniz kişilerin olduğunu gösteriyor. Genel anlamda güzel. Zaten pazartesi on bir elli dörtten sonra Ay Terazi burcuna geçeceği için biraz daha uyum içerisinde olacağız. Güzellik arayacağız. Hatta pazartesi günü bir de Mars-Neptün üçgenimiz var. Yani Mars Akrep burcunda biliyorsunuz, Neptün Balık burcunda, hayallerimiz için savaşıyoruz. Bireysel egomuzu aşıp biraz daha bütünsel için savaşabiliriz bu süreçte. Bu da gerçekten spiritüel anlamda savaşmak, özellikle duygusal anlamda savaşmak için, belki de dileklerim için savaşmak için harika bir süreç olabilir. Özellikle akrepleri, yengeçleri ve balıkları çok güzel etkiler arkadaşlar. Genel olarak pazartesi ve salı güzel ama çarşamba, perşembe, cuma günü ay balzamik fazla oluyor. Yani ay kapanıyor arkadaşlar. Çünkü cumartesi günü bir yeni ayımız var. Dolayısıyla hafta ortası biraz enerjisi düşük olabilir. Hatta çarşamba akşamından sonra ay Akrep burcuna geçtiği için biraz krizler, kıskançlıklar, kin ve nefret duyguları, içsel olarak değişim, dönüşüm ve ruhun ölüm teması ön plana çıkabilir. Biraz krizli olabilir o yüzden. Hafta ortası, hatta perşembe gününün altını çizmek istiyorum. Güneş ve Merkür Antares etkisinde olacak. E, bu gökyüzündeki Azrail'i anlatır. Ne zaman Antares gökyüzünde bir e, girişimde bulunsun, kendini göstersin, e, önemli konuşmalar, önemli şeyler olur. Bu yıldız dokuz derece kırk altı dakikadır normalde. Burada bir de astroloji ders veriyorum, görüyorsunuz. Şu anda yani mevcut olduğu konumda on derece yayda bulunur arkadaşlar. Mücadele gücüyle alakalıdır ama cahil cesareti verebilir. Burada evet girişimler güzel, askeri başarılar verir, stratejik yetenek verir ama deli cesaret de verir. O yüzden çok fazla öfkeyle hareket etmemek gerekiyor. E, aptalca durumlar gerçekten sonuçları kötü olan durumlara e, sebebiyet verebilir. Allah korusun ama silahla yaralanma, suikast, işte vurulma, yaralanma, yanıklarla ilgili de e, bazı durumları var ne yazık ki arkadaşlar. E, ve biliyorsunuz cumartesi günü bir tutulmamız var. Güneş tutulması. Bununla ilgili de atladığım bir şey var. Onu da söyleyeyim. Bu burada arkadaşlar on iki derece Yay burcunda bir Alvait Rastaban dediğimiz bir sabit yıldız var. Aslına bakarsanız karmik olarak hani çok ne olduğu bilinemeyen bir sabit yıldız. Ejderha sabit yıldızı deniliyor.
E, körlük getirebiliyor, şiddet içeren cezai e, davranışlar ve kazalara sebebiyet verebiliyor. Ama hükümet içindeki başarılı insanlara da işaret ediyor arkadaşlar. Yani yükselen de bir e, Oğlak Burcu olduğu için, Satürn-Uranüs karesine gittiğimiz için e, ben bu hafta ve devam eden süreçte önemli değişim dönüşümler bekliyorum. E, gerçekten kritik bir süreçteyiz ve haftanın genelinde şuna da değinmek istiyorum. Neptün artık düz seyrine geçiyor arkadaşlar. Ne zamana kadar? yirmi sekiz Haziran iki bin yirmi ikiye kadar e, Neptün düz seyrinde olacak. Şu an yirmi derece balıkta. Eğer sizin haritalarınızda da işte yirmi ve yirmi beş derece arası, hatta eksi artı beş olarak düşünebilirsiniz. Yerleşimler varsa eksi artı üç olarak düşünün. Çünkü Neptün jenerasyon gezegeni olduğu için üç derece kadar etki alıyoruz. Bazı şeyleri net göremiyor olabilirsiniz. Hayallerinize, hedeflerinize ulaşmakta zorlanıyor olabilirsiniz. Bu süreçte biraz daha net ilerleyeceğiz. Ama yükseleniniz, güneşiniz, ayınız, hatta evlilik eviniz, yedinci eviniz bu derecelerdeyse, işte ikizler, balık, başak, yay burcunun yirmi derece yakınlarındaysa Neptün etkisindesiniz. Bazı sisli göremediğiniz durumlar var hayatınızda. Kararsızlıklar, belirsizlikler, hayal kırıklıkları, ilerleyememeler var. Özellikle evlilikle ilgili çok soruyorsunuz ne zaman evleneceğim diye. Eğer bu saymış olduğum değişken burçlar etkisindeyseniz arkadaşlar, Neptün'ün e, bu etkisinin geçmesini beklemeniz gerekiyor. Eğer merak ediyorsanız evlilikle ilgili konuları ya da bir iş girişimi veya hayatınızla ilgili büyük bir durum varsa e, şuradan bana ulaşabilirsiniz bu adreslerden arkadaşlar. Evet, Neptün'den de bahsettikten sonra geliyorum yükselen burçlarınıza. Bu hafta sizleri neler bekliyor? Hadi başlayalım. Şimdi öncelikle yükselen koçlardan başlayacağım ama e, tümden e, tüme varım yapalım şöyle. Bir tutulma hangi evinize düşüyor diye öğrenmek için arkadaşlar öncelikle yükselen burcunuzu bilmeniz gerekiyor ve yükselen burcunuza göre dinlemeniz gerekiyor. Tutulma derecesi de çok önemli. on iki derecede olacak bu güneş tutulması, dolayısıyla on ve on beş derece arası diyelim. Yani artı eksi beş olarak düşünebilirsiniz. E, bu derecelerde yerleşimleriniz varsa demek ki çok önemli bir sürece giriyorsunuz. Hayatınızda bir kırılma noktası olacak. Yeni bir sürece doğru gidiyorsunuz diye yorum yapacağım. Şimdi yükselen koçlar e, bu tutulmayı dokuzuncu ev konularında alacaklar ve pazartesi günü burada bir Güneş-Merkür kavuşumu olacak. Demek ki hayatınızla ilgili önemli bir hedef koyduğunuz, uzaklara gitmek istediğiniz, belki yurt dışına açılmak istediğiniz, yeni bir eğitim e, hayatına girişmek istediğiniz, belki de yeni bir üniversite okuyacaksınız. Hayatınızı böyle geniş vizyondan seyretmek istediğiniz bir sürece doğru gidiyorsunuz. Sizin için güzel bir dönem. Belki hukuksal bir süreciniz var. Bununla ilgili de güzel bir sonuç alabilirsiniz ya da bunun için bir başvuruda bulunabilirsiniz.
E, hatta yaşınız geçkinse, bir torun bekliyorsanız torun getirebilir bu tutulma size. Yani gayet güzel etkiler var. Ee, özellikle yurt dışı bağlantılı işler, ticaret, e, yurt dışı ticaret, dış ticaretle alakalı bir işiniz varsa ya da yurt dışına açılmak istiyorsanız gayet güzel bir süreç olacak arkadaşlar. Pazartesi günü de dileklerinizi yazmayı unutmayın arkadaşlar. Güzel bir süreç sizleri bekliyor. Sevgili yükselen boğalar, sizleri nasıl etkiliyor? Şimdi bu tutulma sekizinci ev ve yükselenize yüz elli derecelik açıyla geliyor. Hiç astroloji bilmeyenlere şöyle anlatayım. yüz elli derecelik açılar Uranüsyendir. Yani bizi e, şok edici etkiler getirebilir. Şimdi sekizinci ev akrebin evi olduğu için şöyle etkiler getirebilir. Burası genelde ölüm, doğum, ruhun ölümüyle alakalı olabilir. Ameliyatlarla alakalı olabilir. Ortaklaşa paralar, banka kredi, vergi, miras gibi konularla e, ne yazık ki ilgilidir arkadaşlar. Eğer haritanızda sekizinci evde önemli yerleşimler varsa, çok fazla değişken yerleşiminiz varsa, yay, ikizler, balık, başak gibi e, bu tutulmanın etkisi sizlere nasıl olacak? İsterseniz detaylı bir şekilde şuradan başvurarak e, benden de danışmanlık alabilirsiniz. Şimdi burada ani bir ölüm devamında bir miras gelebilir. Haritanıza göre değişebilir. Yeni bir terapiye, ruhsal terapiye başlatabilir. Eşin paralarında önemli bir değişim olabilir. Bu kazanç ya da kayıpla da ilgili olabilir. Tamamen kendi haritanıza göre değişecek. Ama konu para konusu olacak arkadaşlar. Para, ruhsal değişim, dönüşüm ve bir krizle birlikte hayatınızın değişip dönüşmesi olabilir. Zaten yükselen yöneticiniz Venüs de Plüto ile kavuşuma gidiyor transitte. Ee, gerçekten özellikle yurt dışı konuları, uzaklarla ilgili konular, sosyal medyayla ilgili konularda da değişip dönüştüğünüz, kendinizi baştan yarattığınız bir sürece doğru gidiyorsunuz arkadaşlar. Sizleri de böyle etkileyecek. Eğer büyük paralar kazanmak istiyorsanız, ortaklaşa bir iş yapmak istiyorsanız Venüs Retrosu'ndan önce bunu değerlendirmenizi öneriyorum arkadaşlar. Harika bir hafta olsun. Sevgili yükselen ikizler, bu hafta sizlere bir tutulma var ve bu tutulma belki evlilik kapısını açacak, belki bir taşınma kapısı açacak, belki de ilişki içerisindeki ikilikleri ortaya dökecek. Daha fazla belki de fiziksel olarak bir değişim dönüşüme gitmek isteyeceksiniz. Çünkü yedinci ev birinci eve tam karşıt açıda arkadaşlar. Bu da sizin yükseleninizle alakalı olduğu için dış görünüşünüzü de değiştirmek isteyebilirsiniz. Yeni bir vizyon, yeni bir look edinmek isteyebilirsiniz. Dolayısıyla bence güzel olacak. Yeni ilişkilere, yeni ortaklıklara gideceğiniz bir süreç olacak ve yedinci evde de güzel anlaşmalar getirecek diye düşünüyorum. Umarım sizler için de harika olur. Pazartesi gününü lütfen unutmayın. Güneş Merkür kavuşumu olacak Yay burcunda. Özellikle evlenmek istiyorsanız bunları yazın, çizin. Sonrasında gerçekten olacağına inanın. Çünkü biliyorsunuz Yay burcu inanmakla alakalıdır, anlamlandırmakla alakalıdır. O yüzden sizler için de güzel bir süreç olacağını düşünüyorum. Harika bir hafta olsun.
Sevgili yükselen yengeçleri neler bekliyor dersem, bu tutulma altıncı evinizde olacak. on iki derece yay burcundaki tutulma sizin hayatınıza belki bir rejim dönemi, belki bedene bakma dönemi, belki hayatınıza yeni bir evcil hayvan alma durumuyla ilgili olabilir. E, iş hayatınızda seyahat etmeye başlayabilirsiniz arkadaşlar. Belki de iş yerinizde böyle, e, yurt dışıyla bağlantılı bir durum olacak. Belki seyahat etmek durumunda kalacaksınız. Belki de yurt dışına gitmek durumunda kalacaksınız. Ama bu, e, yüzde yirmi beş oranında etkileyecek sizi. Belki gidip geleceksiniz. Hani uzun süreli bir şey olmayacak. E, bunun dışında iştah artışları vesaire olabilir. Dediğim gibi biraz daha bedeninize odaklanmanız, sağlığınıza odaklanmanız gereken bir süreç olacak. Yeni bir iş düzenlemesi, belki de angarya işlerin artması gibi durumlar oluşabilir. Tamamen sizin haritanıza göre değişecek konular biliyorsunuz. Tutulmanın etkilerini merak ediyorsanız benden danışmanlık alabilirsiniz. Ee, aşağıdaki linklerden bana ulaşabilirsiniz. Sizler için de harika bir hafta, harika bir tutulma olmasını diliyorum. Sevgili yükselen aslanlar, şimdi buraya gelmişken şöyle hatırladım, tekrar söyleyeyim. Bu tutulma en çok koç, aslan, yay, e, terazi ve kovalara çok iyi gelecek arkadaşlar. Yani boğalar, yengeçler vesaire, onların dikkat etmesi gerekiyor. Çünkü hani görünmeyen açılardan geldiği için sağlığa, ameliyatlar vesaire dikkat etmek lazım. Yükselen aslanları beşinci evinde, yani zaten aslanın evinde. Bu ne demek? Aşk gelir, e, bebek gelir, çocuk gelir. Çocukların hayatıyla ilgili büyük bir hedefiniz vardır. Yurt dışına açılacaklardır. Onlarla ilgili gelecek hedeflerini büyütmek konusu olabilir. Yani çok ama çok güzel bir süreç. Aşık olabilirsiniz her şeyin ötesinde. Hamilelik, doğum, çocuk hedefleri, hobileriniz, bunları hayata geçirmek gerçekten aslanlar için harika bir dönem açılıyor. Harika bir kapı açılıyor. Umarım, e, bu Neptün etkisine kapılıp bazı yanlış kararlar vermezsiniz. Onun dışında gerçekten çok güzel bir süreç olacak. Eğer bunlar hayatınızda yoksa ve bunları geliştirmek ve gerçekten hayatınıza almak istiyorsanız pazartesi günü dilek dilemeyi, yazı yazmayı unutmayın arkadaşlar. Tutulma etkisi çok büyük etkilerdir. Gerçekten hayatınızı değiştirip dönüştürür. Eski kadim astrologlar her zaman söyler, tutulmalar çok çok yeni kapılar açacaktır hepimize. Sizlere de hayırlı olmasını diliyorum. Sevgili yükselen başaklar, uzun süredir artık bir şeyler değişsin istiyorsunuz. Biliyorum yakınımdaki başaklar da hayatında çok önemli değişimlere gidiyorlar. Çünkü biliyorsunuz on dokuz Kasım'da bir ay tutulması vardı Boğa burcunda. Bu başaklar için çok önemli bir süreç başlattı. Özellikle duygusal olarak isteklerinizin farkına vardınız. Net bir şekilde ilerlemek istiyorsunuz. Bu tutulmayla birlikte de ev aile konuları, bir taşınma konusu, işinizi etkileyecek bir çıkış, e, ailenizin yanınıza gelmesi ya da e, evle ilgili bir durum, gayrimenkul alım satımı gibi durumlar, yani ev ve aile içerisinde çok önemli bir durum ortaya çıkacak arkadaşlar. Bunların hiçbiri olmazsa emin olun yurt dışından bir misafiriniz gelecektir. Çünkü yayda bir tutulma olacak. E, büyük bir ihtimalle Böyle bir konu gündeme gelecek arkadaşlar. Tabii ki yükselen başaklar aşağı yorum yapabilir. Yorumlarda da konuşabiliriz. Umarım sizler için de harika bir süreç olur. Sevgili yükselen teraziler, benim minnoş terazilerimi güzel etkileyecek bir tutulma. on iki derecedeki yay burcundaki tutulma arkadaşlar cumartesi günü gerçekleşiyor ve sizin üçüncü evinizde olacak. Demek ki kardeşinizle ilgili önemli bir haber alacaksınız. Bunun yanında eğitim, öğrenme, fiziksel konular, e, zihinsel konular, fiziksel diyorum, zihinsel konularla ilgili önemli bir gelişme yaşanacak. Yeni bir seyahat belki gündeme gelecek. E, dediğim gibi kardeşler, yakın çevre, komşularla ilgili bir durum var. Tez yazmak için, kitap bastırmak için, eğitimi tamamlamak için, yarım kalmış bir eğitimi tamamlamak için de çok güzel bir süreç olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Sizler için de harika bir süreç olsun. Pazartesi günü bu konulardaki dileklerinizi yazmayı, niyet etmeyi, dua etmeyi unutmayın. Sizler için de harika bir hafta diliyorum. Sevgili yükselen akrepler, evet, gerçekten önemli bir süreç sizler için. Cumartesi günü Yay burcunun on iki derecesinde bir tutulma var ve bu sizin için gerçekten şahsi girişimlerinizi çok etkileyecek bir tutulma. Tabii ki parasal konularda. Belki parasal konuları biraz büyütmek istiyorsunuz. Girişimlerinizi belki, yatırımlarınızı belki büyütmek istiyorsunuz. Genişleme arzusu daha çok yatırımlar ve parasal konularda olacak. Ya da bunun dışında eğitime, seyahatlere, belki akademik konulara daha fazla para yatırmak isteyeceksiniz ve buralarda bazı harcamalar oluşacak. Çünkü ateş elementi genelde para harcatır arkadaşlar. Ne kadar e, akrep burcu olarak tutmayı sevseniz de e, para alanınızı yay burcu kestiği için bolluk bereketiniz var biliyorum. Çünkü yay burcu Jüpiter'le alakalı olduğu için, Jüpiter de sizi desteklediği için özellikle gayrimenkul konularında, aileyle ilgili konularda da önemli gelişmeler var. Tabii ki kariyere de yansıyan güzel gelişmeler olacak. Mars da sizin burcunuzda hala. O yüzden aksiyonunuz gayet yerinde. Ee, sonunu göremediğiniz işlere girişmediğiniz sürece çok büyük oynamak güzel bir şey ama hani sonunu da görebilmek lazım. Detayları da kaçırmamak lazım. Çünkü bu dönemde Merkür de Yay burcunda olduğu için detaylar bazen kaçabilir. Hadi yaparız, hadi ederiz dediğiniz şeylerden sonradan pişmanlık duyabilirsiniz. O yüzden iki kere düşünüp hareket ettikten sonra bolluk bereket sizinle olacak arkadaşlar. Hayırlı bir tutulma olmasını diliyorum. Yorumlarda buluşalım. Sevgili yükselen yaylar, konumuz zaten sizsiniz. Uzunca bir süredir belki e, istediklerinizi hayata geçiremediyseniz şu bir buçuk senedir artık son nokta dediniz ve ben artık hayatıma yeni bir döngüyle başlıyorum. Fiziğimi değiştireceğim, hayatıma sporu katacağım, yeni bir girişim yapacağım, yeni bir iş açacağım. E, kimseye bağlı olmak istemiyorum, kendim hareket etmek istiyorum, yeni bir vizyon kazanmak istiyorum dediğiniz bir süreçtesiniz. Belki yurt dışına yerleşeceksiniz, belki gerçekten e, hiç kimseye bağımsız bir iş kuracaksınız ve bunu büyük büyük bir şekilde büyüteceksiniz diye düşünüyorum Arkadaşlar. O yüzden sizler için çok güzel bir girişim süreci. Kesinlikle iyimser kalın, pozitif kalın. Hayatınızda önemli bir sayfa açtığınız bu dönemde yorumlarınızı aşağı bekliyorum. Sizler için de harika bir tutulma olmasını diliyorum arkadaşlar. Sevgili yükselen oğlaklar, evet burası biraz kriz yönetiminde önemli bir hafta. Neden derseniz on ikinci evinizi biraz araştırmak lazım. Çünkü bu cumartesi günü gerçekleşecek Yay burcundaki güneş tutulması sizin on ikinci evinizde oluyor. Biliyorsunuz on ikinci ev balık burcunun evi, göremediğimiz alan, arkadaki alan, arkamızdan çevrilen işler, kontrol edemediğimiz durumlar, bilinçaltı ile ilgili konular gün yüzüne çıkabilir bu süreçte. Ya da göremediğimiz bazı olaylar gün yüzüne çıkabilir. Dolayısıyla bu da bir sağlık durumu, ruhsal bir kriz, belki bir yurt dışına taşınma, hani beklemediğiniz bir durumun ortaya çıkması ve dolayısıyla da hani biraz endişeli bir yapınız olduğu için söylüyorum. Kontrolü kaybediyorum diye bir korku gelebilir. Ama e, bu yine uzaklarla ilgili bir konu olacaktır büyük bir ihtimalle. Yay burcu çünkü tutulmanın burcu. Dolayısıyla e, belki de inzivaya çekilmek isteyeceksiniz bu süreçte. Neden korkuyorum? E, beni aşağı çeken konular nelerdir? Kendime ket vuruyor muyum gibi konularla da karşı karşıya kalabilirsiniz. E, ailenize dikkat edin. Kız kardeşler, anne, onların sağlıklarıyla ilgili de e, bazı değişim dönüşümler olabilir. Çünkü burada ay ve güneş var. E, tabii ki aile bireyleriyle ilgili de bir sağlık durumu ortaya çıkabilir. Ama genel hatlarıyla durum buyken sizin haritanıza göre değişecek bazı şeyler de oluşabilir. Tabii ki herkesin haritası kendine özel. Size de harika bir tutulma diliyorum arkadaşlar. Sevgili yükselen kovalar, bu tutulmadan en güzel etkilenecek burçlardan bir tanesi sizsiniz. Çünkü şans evinizde bir tutulma oluyor. Cumartesi günü on kırk iki galiba. Tekrar bakalım. Evet, on kırk ikide Yay burcunun on iki derecesinde bir tutulma var arkadaşlar. Şans evinde olduğu için Merküryen bu tutulma sizlere özellikle arkadaşlıklar alanınızda, sosyal çevre alanınızda, hedeflerinizle ilgili çok güzel kapılar açacak. E, geleceğe yönelik hedeflerinizle ilgili harika, aşk hayatınızla ilgili harika, güzel bir durumla karşı karşıya kalacaksınız. Yeni bir e, hedef için keşifte de olabilirsiniz. Bu tutulma gerçekten çok güzel bir kapıyı aralayacak sizler için. E, bence harika bir süreçtesiniz. Satürn yükseleninizden geçtiği için sıktı sizi, belki darladı sizi, bir şeyler öğretti, eğitti. Ama bu süreçte Jüpiter tarafından da desteklendiğiniz için özellikle Aralık'tan sonra Jüpiter'de ikinci evinize geçtiğinizde bolca paralar kazanacaksınız. O yüzden hedeflerinize odaklanıp pazartesi günü niyetleri yazmayı unutmayın arkadaşlar. Harika bir tutulma diliyorum. Son burcumuz balıklar. Yükselen balıkları nasıl bir süreç bekliyor? Bir kere e, bu cumartesi günü onuncu evinizde bir tutulma olacak. Güneş tutulması Yay burcunun on iki derecesinde arkadaşlar. Kariyer, statü, evliyseniz eşin ailesiyle ilgili bir durum gelişecek büyük bir ihtimalle. Artık topluma kendinizi göstermek istediğiniz bir süreçtesiniz. Ama bu tutulmanın yöneticisi sizin on ikinci evinizde olduğu için görünmeyen iyilikler var. Belki kendinizi istediğiniz kadar gösteremiyorsunuz. Ama Aralık'tan sonra Jüpiter Balık burcuna geçtiğinde gerçekten çok büyük bir büyüme sizi bekliyor. O yüzden şu an hala bir hazırlık sürecindesiniz ve bu tutulma size bir e, parmak şıklatıyor. Evet, artık yapmalısın bir mülakat, bir görüşme, e, belki işle ilgili bir girişim, kendini göster diyor açıkçası. O yüzden toplum içinde bir yer edineceğiniz, çok önemli bir kapıyı aralayacağınız bir süreç olacak sizler için de arkadaşlar. Biliyorsunuz sizin aslına bakarsanız jenerasyon gezegeniniz, yani yönetici gezegeniniz Neptün. Neptün'ün de artık düz seyrine geçmesiyle birlikte önemli bir sürece, yani daha rahat ilerlediğiniz bir sürece de giriyorsunuz. Ta ki Haziran ayına kadar hızlı bir süreç olacak sizler için. Benden şimdilik bu kadar arkadaşlar. Umarım beğendiniz. Videoyu beğendiyseniz beğene tıklamayı, abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Haftaya görüşmek üzere. Yorumları atmayı unutmayın. Yorumlarda buluşalım, karşılıklı ilerleyelim diye umut ediyorum. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Şimdilik hoşça kalın.